Kanalımdan herkese merhabalar. Merve'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün de sizler için reyhan şerbeti tarifini hazırladım. Hem rengi hem tadı muhteşem. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Dilerseniz sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimizin yapılışına geçelim. Uygun bir tenceremize bir litre kadar suyumuzu aldık. Su kaynadıktan sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Daha sonra tenceremizi ocaktan alıp içerisine bir demet reyhan ekliyorum. Reyhanlarımızı önceden yıkadık. Daha sonra üç dilim limon ekliyorum. Yarım çay bardağı toz şeker. Damak zevkinize göre şekeri azaltıp çoğaltabilirsiniz. bir çay kaşığı limon tozu ekledim. Bütün malzemeleri güzelce karıştırıp tenceremizin ağzını kapatıp demlenmeye bırakacağız. Reyhan şerbeti yaparken kesinlikle kaynama işlemi yapmıyoruz. Demlenmeye bırakacağız. Bir on beş dakika kadar. Şerbetimiz güzelce demlendi. Gördüğünüz gibi rengini güzelce salmış. Bir süzgeçli kaşık yardımıyla üzerindeki limon ve reyhanları alıyorum. Daha sonra süzgeçle süzüp sülahimize ekleyeceğiz. Damak zevkinize göre çubuk tarçın da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben kullanmadım. Süzgeç yardımıyla süzdükten sonra bardaklarımıza ekliyoruz. Rengi gerçekten çok güzel oldu. Yapımı da oldukça kolay. Hem yaz hem kışın yapabilirsiniz. Daha ferah olması için üzerine nane ekledim. Tarifimi deneyecek olan herkese afiyet olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olsanız çok sevinirim. Malzemeleri açıklama kısmına ekliyorum. Oradan bakıp faydalanabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Yeni tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.